Söyleyeceğim iddia şimdilik iddia olsun ama delillendireceğim. Hatta bunu genel merkezden bizzat Sayın Genel Başkan'a çok yakın kişilerden aldığım bilgiye dayanarak söylüyorum. Tuğrul Türkeş'in AK Parti'ye bizzat Bahçeli tarafından gönderildiğidir. Evet ülküdaşlarım, hiç şaşırmayın. Bu ve buna benzer birçok ihaneti böyle geriye giderek kilometre taşlarını sıraladığınız zaman zaten bir bir çıkıyor. Geri gidin, buraya gelin, ihanetin resmi ortaya çıkıyor. Dünkü basın toplantısıyla zaten ülkücü iradeyi, ülkücü tabanı yok sayarak adeta bir gaspçı, bir diktatör, işgalci gibi bize meydan okudu. İsteyen istediğini yapsın dedi, tanımıyorum dedi. Hatta yargıya gitsinler diyerek de dalga geçti. Herhalde yargı da onun emir eriymiş gibi bir psikolojik halle bunu demesi de çok manidar. Tabi buradan ne çıkıyor sevgili ülküdaşlarım? Buradan şu çıkıyor. Tayyip Erdoğan ile Devlet Bahçeli aynı mihraklar tarafından yönetildiği kesin kes doğrulanmış oluyor. Tayyip Erdoğan'ın ve Bahçeli'nin hangi konularda, hangi ortak paydalarda ittifak ettiği analize muhtaçtır. Bu konu her konu uzmanları tarafından değerlendirilecek bir husustur. Biz gazeteciler satır aralarından ya da köşe bacakta gizlenmiş hadiseleri ortaya çıkartıp sizin önünüze koymakla mükellefiz. Ben görevimi yaptım. Tuğrul Türkeş, Sayın Devlet Bahçeli tarafından AKP'ye gönderilmiştir diyorum. Bunun şahitleri mevcuttur. Baş danışmanlarından iki tanesi beni aradı. Turkcell kayıtlarına konuşmalar kayıttadır. Zaten kendileri de erkekçe çok saygı duyduğum insanlar, ismimizi bile verebilirsiniz dediler. Ben şimdilik o isimleri vermeyeceğim. Ama bu iddiayı lütfen dikkate alalım, ona göre değerlendirelim diyorum.